Anne, şimdi bebeğim odasını düzenledim. Şimdi üzerine attım.
Tamam. Ömer Asaf, birazcık sessiz olalım.
Oy. Tamam.
O uyurken onun gardırobunu düzenleyelim. Çünkü burada bardaklarımız dağılmış, kıyafetlerimiz katlanacak, ayakkabıları burada. Daha odamızı düzenlememiz gerekiyor.
Evet.
Tamam mı? Uyanana kadar ona güzel bir kahvaltı hazırlayalım.
Tamam.
Anlaştık mı anneciğim?
Masası da şurada. Sonra bir kıyafetini giydirdim. Şimdi uyandı.
Ama daha odasını düzenlemedik anneciğim.
Banyo yaptım.
Gardırobuna kıyafetlerini yerleştirelim.
Ama
Bakayım. Ay bu kıyafeti de çok güzel.
burada da banyo yaptım.
Evet, bu ayakkabıları neredeydi Ömer Asaf'cığım?
Burada.
Bakayım, bu da ayakkabılarımız da bunun içinde.
Evet.
Hadi şimdi o zaman kahvaltısını yapsın, tamam?
Evet.
Kıyafetlerini de buraya koyalım. Ayakkabıları da burada. Onları da buraya koyalım. Tamamdır. Burada bu ne anneciğim? Bu da yumurtamız.
Yumurta, evet.
Evet, masası da hazır.
Uyanacağım ben.
Uyandı mı? Bizi mi bekliyordu yoksa o da?
Evet. Bu kahvaltının hepsi bitti. Seni oyun oynattım.
<laughs> Bak gülüyor o da sana Ömer Asaf.
Kahvaltını. Evet.
Evet, hadi bakalım kahvaltına artık başlayabilirsin. Aa, sen mi içiriyorsun sütünü ya?
Evet.
<laughs>
Anne, bunun suyu nasıl doldurdu?
Hiç bilmiyorum anneciğim, ne yapacağız?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
İtfaiyeyle dolduralım mı suyu?
Aa, evet. Getirdin mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım dolduralım şimdi.
Ve başlarım.
Tamam anneciğim, hadi doldur.
Köpük bağımlısı yapın.
Evet, köpük banyosu yapıyor anneciğim. Ne kadar çok köpük var içinde.
Evet.
Ama çok mutlu gözüküyor.
İtfaiye.
<laughs> Asaf, neden yüzüne sıkıyorsun arabanla? Onun içinden çıkar, öyle durulayalım, tamam mı bir de?
Havluya mı sarıyorsun?
Evet. Şimdi kurulandı da kıyafetlerin vakti geldi.
Evet, şimdi kıyafetlerini giyme vakti geldi. Anneciğim masan dağılmış. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Ben onları alayım. Sen ayakkabılarını da çıkar bebeğinin. Kıyafetlerini giydirelim onu.
Ayakkabılar mı?
Evet, ayakkabılarını da al gardırobundan. Yeni kıyafetlerin hepsini giydirelim, tamam? Hadi giydirmeye başla bakalım.
Benim ayakkabılarını giydiğime vakti geldi.
Evet anneciğim, ayakkabılarını da giydir.
Hazırız.
Evet, çok güzel. Tertemiz oldu. Yeni kıyafetlerini giydi. Ayakkabılarını giydi.
Evet.
Tertemiz oldu.
Kalın.